Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Amasra'ya gidiyoruz. İlk videomda Amasra'ya gidecektik ama gidememiştik. O videoda şuraları buralara henüz koyamam çünkü nasıl koyulacağını bilmiyorum. Ama öğrenince koyacağım. Ee, bugün arkadaşlarımla birlikte, yine oda arkadaşlarımla birlikteyiz. Ee, hadi o zaman gidelim. Böyle kombinlerimiz. Bugün e, bayağı spor giyindik çünkü doğa yürüyüşü yapacağız Amasra'da. Sizlere göstereceğim. Ve kameramla çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok güzel. <laughs> Hadi gidelim. Ayakta kaldık. Herkes oturuyor.
Ben gelince ben sorayım, ben size yardımcı olayım.
Şimdi çarşıya geldik. Ee, birazdan aktarmayla Amasra'ya geçeceğiz. Ama ondan önce şoka gidip yiyecek bir şeyler alacağız. Çünkü e,
Hayır, şimdi mi aldın ya? Ben de bunu düşünüyorum.
<laughs> seçim şarkısı. Sonra birazdan bir daha konuşacağım. Bir dakika. Şimdi markete geldik. Ee, doğa yürüyüşünden sonra tepeye tırmandığımızda tepede manzarayı izlerken bir şeyler atıştıracağız. Ee, Amasra'da pek bulamadık market. O yüzden buradan alıp oraya götüreceğiz. Böyle.
Ben de ağzım bayağı.
Cips seçiyorlar. Ne aldınız? O, o, onların hepsini biz mi yiyeceğiz? Kaç kişiyiz şu anda?
Üç.
Onları nasıl bitireceğiz?
Çekirdek. Aa evet, çekirdek. Çekirdek ben çok yemeyeceğim, o yüzden fazla almaya gerek yok.
Tuzlu alalım.
Ama siz nasıl seviyorsunuz?
Şunu al bak, şu anca yeter bak. <laughs>
Hayır, hayır. O manzaraya karşı güzel gidebilir. İki kişilik alın bence. Ben çok İki kişilik yok kanka. <laughs> Paket. Neyse devamlı yurtta.
Yurtta yeriz ya, aynen.
Tamam. Bu tuzsuzmuş. Tuzsuz daha iyi değil mi? Sen az yiyecek misin? Bak. <laughs> Tamam.
Bunu mu aldın?
Tamam. Evet.
Evet, hadi gidelim.
Gidelim.
Bir de çikolata aldık. Bu kadar. Aldık poşetimizi, gidiyoruz.
Oh, you got me chasing waterfalls. Oh, you got me chasing water.
Şimdi geldik. Ee, şöyle göstereyim. Otoparktayız. Yeni indik ve bütün Amasra'yı dolaşıp en sonunda da bir tepe var. Şimdi göstereceğim. Oraya çıkacağız. Şöyle biz şuradaki tepeye çıkacağız. Buradan böyle bütün Amasra'yı geçip tepeye tırmanacağız ve tepede yemek yiyeceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz. Abur cubur. Aldığımız abur cuburları yiyeceğiz. Böyle başlayalım bakalım.
Müzeyi de göster.
Müzeyi de göstereyim hemen. Buraya hiç girmedik daha. Üçüncü Amasra'ya gelişimiz ama hala girmedik. Şöyle göstereyim. Burada antik taşlar falan var. Şu şekilde. Bir gün girersek orayı yine çekebilirim belki. Ama bugün planlarımızda bu yok.
Bunlar kim?
Fatih Sultan Mehmet Amasra için Çeşmi Cihan demiş.
Kayaların sultanı, iki denizin hakanı.
Havva gel. Tuana'yı fotoğraf çekecekmişsin. Bir takım fotoğraflar çekiliyor.
Evet. İki manzaramız da güzel.
<laughs> Wow. <laughs>
Önde mi dursun? YouTube'da sıkıntı var. YouTube'a beni almayın. <laughs> Şimdi poz değiştir. Yan dur. Güzel.
Burası gün batımında aşırı güzel oluyor. Biz de bugün gün batımını izleyeceğiz arkadaşlarımla.
Sanki burayı paylaşmıştım. <laughs> Paylaşmadığım bir şekilde paylaşmam lazım. Bence buradan da hediye bakabilirsin.
Böyle bir çarşısı var minik. Bütün yerlerde hediyelik eşyalar satılıyor böyle.
Böyle
Bu şekilde. Burada tahta kılıçlar satan yerler var bu şekilde. Biz bir tanesini arkadaşlarımla alıp oynamaya çalışmıştık. Sonra bir tane esnaf abi bana bir bağırdı. Bize, hepimize daha doğrusu. Ellemeyin falan diye. Ondan sonra neredeyse <laughs> kavga edecektik. Ama etmedik. Böyle tam bir tatil kasabası gibi bir şey Amasra. Allah düştü.
Çok seviyorum.
Doğal taşlar da var. Hangisini çok seviyorsun?
Bu yıldız taşı. Çok güzel.
Ne, ne anlama geliyormuş?
Sence biliyor muyum? <laughs> Sadece görünüşü güzel. Evet, görünüş olarak.
Evet, güzeller.
Bunların anlamlarına inananlar varsa, ben inanmıyorum pek ama. Ben de inanmıyorum. Alabilirler, güzel şeyler var.
Ben de inanmıyorum. Şu, şu aşkı getiriyormuş. Onu biliyorum. Bir de şu e, stresi azaltıyormuş.
Onu ben de aynen onu ben de
Onu biliyorum bir tek. Ama ö, ö, ona inanmıyorum yani.
İkisi de gereksiz yani.
<laughs> Stres azalsın ama ya. Gerekli.
Şunlar ne kadar? Bunlardan var mı?
Neyle? Aa evet, bunlar çok güzel.
Alsak mı? Bunlar sana çok yakışıyor.
Alsak mı? Karadeniz şeyleri.
Ne kadarmış?
Bilmem, soralım.
Soralım mı?
Şöyle pullu olsun.
Tamam. Ay çok.
Mankenler güzel yani. <laughs>
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bırakabiliriz.
<gasps> Çok güzel oldu.
Çok tatlı oldu.
<laughs> Sıradaki.
Hemen aynamı açıyorum. Sana kendini göstereceğim.
<laughs>
Ay çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Beğendim. Üstümle de uyumlu oldu.
Evet.
Şunu bir topla. Onlar gidince zaten kalacaklar dışarıda. Biz de yeter.
<laughs> Burada çay toplama yerleri var mı abla?
Yok. Burada fındık var.
He.
Burada çay yok.
O da olur. <laughs>
Bırakalım. Evet. Ama benim köklerim de Trabzon'dan. Hiç gittim mi gitmedim. <laughs> Ama burada doğdum, doğup büyüdüm.
Evet, aynadan bakıyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel oldunuz.
Çok güzel. Esnafımız da çok güzel. Buraya gelirseniz. <laughs>
Evet, bekleriz.
Çok güzel takılarımız da var burada.
Çok teşekkür ederiz.
Ve kamera sahibi el salla. <laughs>
Tuana nerede? Ha?
Arkadaşlar her esnafla böyle güzel sohbet dönmüyor. Bazıları bizi kovdu.
<laughs> Evet, anlattım onu. Neredeyse kavga edecektik.
Gerçekten.
Evet.
Çok kırıldık.
Hatta hangisiydi?
Bartın esnafı. <laughs> Evet.
Geçtik onu, arkada kaldı. Gösterirdim yoksa.
Yüzünü de göster.
<laughs>
iki yüz abonemiz
iki yüz, iki yüz bir lütfen.
Ee, iki yüz bir abone. Gelirseniz buraya o amcayı uğramayın.
Amcayı gelmeyin. Şimdi Amasra Kalesi'ne. Şuradan ben bir göstereyim size tarihini. Son Bilecik videomdan sonra artık tarihe biraz ara verdim. Siz okuyun <laughs> burada. Bu şekilde. UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'ndeymiş. Böyle uzunca bir kale. Bu kalenin köprüsü bir adaya bağlanıyor. O adanın tepesine çıkacağız biz de.
Aşık olmak istiyorum. Aynalarda.
Yani kimse yok.
Bu arada Tavşan Adası. Oraya gidemeyiz ama bu köprüden geçince burası da başka bir adaymış. Böyle.
Orası mı daha güzel? Hmm. Ama işte güneş arkada kalıyor. Burada
Yine bir fotoğraf <laughs> seansıyla daha karşınızdayız. Herkes fotoğraf çekiliyor. Orada bir fotoğraf. Burada bir fotoğraf. <laughs> Ben de video çekiyorum. Bu aralar havalar güzel olduğu için herkes Amasra'ya geliyor. Biz aslında dün de geldik. <laughs> Ama şimdi o da arkadaşımızla geldik. O zaman sınıf arkadaşlarımızla gelmiştik. Şimdi de buradan yürüyeceğiz. Biraz daha, biraz deniz. Yine her yer denize çıkıyor. Çok küçük bir yer.
Ge- gelip bir günde gezip gidebilirler.
Gerçekten bir gün, hatta birkaç saat yani.
<laughs> Küçük bir yer.
<laughs>
Ama çok güzel, görülmeye değer bir yer.
Evet, çok tatlı bir yer. Zaten Fatih Sultan Mehmet boşuna mı demiş?
O demişse iyi demiştir. Bir bildiği var.
İyi demiş. E zaten. <laughs> Gezmekteyiz. Çok yürüyeceğiz bugün. Bugün çok fazla yürüyeceğiz. Asıl dağda çok yürüyeceğiz de.
Evet, daha sokak aralarına girmedik. <laughs>
Aynen. Böyle restoranlar var şu anda.
Şu anda nereye gidiyoruz şu anda?
Şu anda şu anda e, denize bakacağız. <laughs> Bartın'da yapılacak aktiviteler.
Şu araya buradan selamlar. <laughs> O kadar çok şu anda dedim ki.
<laughs> Şu anda, şu anda, şu ara. Evet. Şu ara Tuana'nın kardeşi. O yüzden öyle dedik. Selam gönderiyoruz. Evet. Bir denizi bir de bu açıdan. <laughs> Öyle geldik. Burası çıkmaz sokak. Buradan ilerisi yok. O yüzden geri döneceğiz. Ama burada belki biraz fotoğraf çekiniriz. Ondan sonra geri döneriz. Şimdi işte tepeye çıkma zamanı geldi. Hazır mısınız? <laughs> Hayır. Hayır. Şimdi, şimdi içecek almaya gideceğiz.
Unuttuk çünkü geri dönüyoruz.
Evet. Evet. Aldık Pepsi'mizi.
Yük paylaşıyoruz.
Şimdi.
Şimdi yokuşlar başladığı için <laughs> diye kaldık.
<laughs> Kanka daha başlamadı.
Birazcık ama başladı. <laughs> Başladı başladı. Benim için başladı.
Gösterelim. Evet.
Geçen geldiğimizde burada Ay Kafe var. Buraya görüp arkadaşıma şey demiştim. Ay kafe <laughs> demiştim.
<laughs> Ve bu espriyi bir daha yaptı arkadaşlar.
Beni, beni çok linçlemişlerdi.
<laughs> İkinci kere maruz kalıyoruz.
Şöyle bak göstereyim. Ay Kafe. İşte burası Tavşan Adası. Buradan yukarı çıkınca da böyle yukarı çıkacağız işte.
Motor çekebiliriz.
<laughs> Motor, hava motor çok seviyor. Nerede motor ya?
Bak şurada çok güzel.
Nerede? Daha üç kilometre öteden nasıl gördün onu acaba? Gerçekten ya. Bak çekeceğim.
Algıda seçicilik.
<laughs> Senin için çekiyorum bak. Uf. <laughs> Gördün mü?
Hmm, çok güzel. Darısı bize, evet.
Beğendin mi? Amin. <laughs> Evet. Şimdi burası çay bahçesi gibi bir şey. Bir şey, bir yer. Böyle denize karşı çay içebiliyorsunuz. Ama biz burada oturmayacağız. Buradan yukarı çıkacağız. Evet, maratonumuza başladık. Tuana daha başlamadan yoruldu.
Ben galiba <laughs> geri döneyim.
<laughs> Yarı yolda Tuana'yı bırakabiliriz. Böyle bir manzaramız var şu an. Ama yukarı çıkınca çok daha güzel bir manzaramız olacak.
Yollarımız gayet kötü.
Böyle dağ, dağ.
Bartın Belediyesi buraya yürüyen merdiven yapabilir bence.
O zaman hiking, trekking olmaz.
Üf, ama ne gerek, <laughs> ne gerek yani.
Bence de ne gerek vardı? Otobüs yapalım. Otobüs mü? Şimdi yol ayrımına geldik. Şu taraf denize çıkıyor. Ben de arkadaşımdan öğrendim. Kendim bilmiyordum. Burası da denize çıkıyor. <laughs> Burası şehir manzarasına çıkıyor. Bence bu tarafa gidelim. Çünkü gün batımı bu taraftan batacağı için daha güzel bir görüntü çıkacak. O yüzden bu tarafa gidiyoruz. Bu yollar daha güzel çünkü düz ve yemyeşil. Birazdan buradaki ağaçlar da gidecek ve denize, denizin yanında yürüyeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Bu taraf çok güzel.
Evet, yolumuz bitmiyordu ama çok az kaldı. Şurası tepe. Böyle insanlar da var ara ara ama burası çok kalabalık olmuyor. Genelde insanlar aşağı taraflarda daha çok vakit geçirmeyi tercih ediyorlar. Buranın manzarasına biz bayıldığımız için bir kere geldik. Çok sevdik. Bir daha geldik. <laughs> O yüzden şimdi arkadaşımızı da getirdik.
Ben çıkardım.
Evet, bu taraf komple deniz. Bu tarafta Amasra.
Burası mı? Gidiyor muyuz?
Evet, yerimizi bulduk.
Oğlum düşmeyelim buralarda.
<laughs> Düşmeyiz, düşmeyiz, gel. Buraya oturacağız ve
Şurası.
manzaramızı izleyeceğiz.
Açalım. Diğerini sonra açalım.
Şu anda pikniğimize başlamış bulunmaktayız. Aşırı sağlıklı, ultra.
<laughs> Çok korkunç gözüküyordu saçlarım.
Çok, çok rüzgar vardı ama bunu sonra açalım bence.
Evet Tuana'cığım.
Olur. Tamam. Tuana'nın fotoğrafları Vol üç.
Kafam biraz indir.
Bu pikniğimiz. Reklam gibi oldu biraz. <laughs> Tam içerken.
Ben hiç reklam yapmam.
<laughs> Tuana, beğendin mi?
Çok güzel. Tuana'ya.
Hava çok soğudu. Hazırlanıyoruz. Gideceğiz. Gün batımından şey yapamadık, kalamadık ama şu şekilde gösterebilirim size. Çok az kaldı gün batımına. Ama biraz aşağıda izleyeceğiz gibi görünüyor. Çünkü çok soğuk. Biraz kapalı bir yerde oturmamız lazım. Şöyle göstereyim.
Şimdi aynı yoldan geri döneceğiz ve aşağıda bir yerde oturacağız. Allah! <laughs> Çok soğuk. Sabah çok iyiydi hava. Mont bile giymemiştik ve sıcaktı yani ama şimdi çok buz gibi oldu. Anlamadım neden böyle oldu ya. Sana?
Çok dondum.
<laughs> Ben de. Havva, ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Çekirdek tutuyorum manzaraya karşı. <laughs> Çok e-
Yolda da çitlemezsin ya.
çok elit bir aktivite. Benim kadar zeki olmadıkları için tabii ki de çekirdek çantaya kalktı ama ben cebime doldurdum. Ay.
Hmm. Ben de diyorum nereden alıyor bu çekirdekleri? <laughs>
Çok dondum.
Allah düşüyordu.
Yol boyunca çekirdek tutmuş gözükmek istemiyorum.
Evet, köprüye geri geldik. Bugün şanssız günümüzdeyiz çünkü hava çok bulutlu ve güneş görünmüyor bile. Şurada minik bir turunculuk var ama gün batımını izleyemedik. Ama daha önce geldiğimiz için oradan fotoğrafları şimdi koyarım buraya. Çok güzel görünüyordu gerçekten. Sizin de görmenizi isterim.
Şimdi şehrin iç taraflarına geri döndük. Geldiğimiz yoldan e, yemek yiyeceğiz ve ısınacağız. Daha sonra da herhalde biraz daha dururuz. Ve Bartın merkez yolları bize görünür. Her yerde kafamıza taktığımız şu bandana, altında bandanalardan var.
Tarzı. Karadeniz.
Evet, Karadeniz'e gelirseniz.
Karadeniz.
Karadeniz'de bunlardan çok fazla meşhur geleneksel bir aksesuar. Burada bir madenci heykeli var ama <laughs> bir dakika gösteremedim. Burada bir madenci heykeli var. Bu bölgenin e, kömürü meşhur. Yani Zonguldak'tan ayrılmış bir il Bartın. Ve burada da şehit madencilerimizin anısına böyle bir madenci heykeli var. Geldik. Üşüdün mü?
Evet, çok
Sonunda geldik. Şimdi sipariş vereceğiz. Ne?
tatlı.
<laughs> Yiyelim.
Burada mı?
Güne, aa evet sen istiyordun. Yiyelim.
Evet. Aylardır yıllardır.
<laughs> Yemeklerimizi yedik. Şimdi de otobüs durağına doğru ilerliyoruz. Şöyle en son bir gece manzarasında gösterip videoyu tamamlayacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu arkadaşlarınıza göndermeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.